Herkese merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Arkadaşım Dilek Dublin'den geldi. Eski ev arkadaşım kendisi.
Aynen.
Biz kaç yıl beraber yaşadık Dilek?
1,5 yıl falan yaşadık sanırım, bilmiyorum.
Ya aynı evde yaşadık. Aynı kaptan yemek yedik falan.
Aynen.
<laughs> Neyse kendisi artık yurt dışında yaşıyor. Dünyayı geziyor hanımefendi. Kıskanıyorum.
Yok canım.
<laughs> Kıskanmıyorum. Gezsin. Daha çok gezsin.
Beraber de gezeceğiz yani.
Ben de gezmek istiyorum. Aynen beraber de gezmek istiyorum. Hoş geldin Dilek. Şimdi biz bugün Dilek'le Taksim'de buluştuk.
Teşekkür ederim canım.
İstiklal'e yürüdük. O artık turist oldu. İstanbul'u gezdiriyorum.
Turist Ömer olarak
<laughs> Bugün ona İstanbul'u gezdiriyorum. İlk İstiklal'e yürüdük. Sonra Şırdancı Mehmet'e gittik. Şırdan nasıldı?
güzel, ilk defa şırdan yedim Gamze sayesinde. Bayağı iyiydi yani.
Bu arada kesinlikle mumbarı tavsiye etmiyorum.
Değişik bir lezzeti vardı.
Ben sevmiyorum da yani lezzetli değil.
Yok, mumbar yok. Sakın. Şırdandan daha iyi.
Şırdancı Mehmet'e gidiyorum ben genelde Fatih'te. Kadınlar Pazarı'nda. Oradaki bütün etçi restoranlar çok güzeldi.
Aynen. Ya bu arada Gamze'nin, yani çok güveniyorum Gamze'nin damak zevkine, gustasına.
Damak tadına.
O yüzden bayağı iyiydi yani. Bir Maraşlı, Adanalı olarak bayağı güveniyorum yani.
<laughs> Aynen.
Ben hiç anlamıyorum öyle şeylerden ve etler çok iyiydi.
Evet. Şırdan yedikten sonra Dilek dedi ki ben doymadım. <laughs> Büryan.
Hayır, doydum da bir açtı yani, gözüm açtı.
<laughs> Aynen, büryan kebabı yedi sonra üstüne. O da çok lezzetliydi değil mi?
Sonra bayıldım falan. <laughs> Sonra baygınlık geçirdim.
<laughs> Sonra bayıldı.
Bayıldım. <laughs> Bayıldım ben.
<laughs> Şimdi de Dilek'le Galata Port'a geldik. Birazdan böyle bir manzarayı gösteririm size de.
Mükemmel manzara.
Aynen. Hava da çok güzel değil mi?
Ben ilk defa gördüm burayı. Çok güzel olmuş. Hava mükemmel yani şansıma.
Bir de
Dublin'den sonra tam üstüne denk geldi bu hava. İğrenç bir havası var Dublin'in. Burası müthiş.
aynen, bir de şunu da söyleyeceğim. Bugün 29 Şubat. 4 yılda bir gelen bir tarih biliyorsunuz.
Aa, Allah seni nereden bağladın?
Gerçekten bilmiyorum, şu an aklıma geldi.
Bir anda evet, 29 Şubat'tan doğanların doğum günü kutlu olsun 4 yıl sonra.
Unutulmaz bir an olsun. <laughs> Aynen.
İyi ki doğmuşsunuz, iyi ki varsınız.
Keşke 29 Şubat'ta da olsun. Sen de mi Şubat doğumluydun?
Şubat'ım ben de. Sen de Şubat.
Ben de Şubat doğumluyum. Aynen, ikimiz de Şubat doğumluyuz ama o Kova burcu, ben Balık burcuyum.
Balık aynen.
5 gün sonra daha doğmuş olsaydım kaç yaşında olacaktım? 4, 8, 12, 16, 21, 24, 6-7 yaşında falan olacak.
6-7 mi? Hayır, sen mesela biraz daha geç de olsaydın Kova burcuna hoş gelmiştin yani.
<laughs> 29. Hayır, 29 Şubat.
Kova.
Ben 24 Şubat'ta doğdum.
Ha 29 Şubat'ta aynen.
29 Şubat'a denk gelmek isterdim yani açıkçası.
Evet.
<laughs> O zaman şuna geçmek istiyorum.
Biraz zor yaşlanılıyor.
Dublin'de hayat nasıl?
<laughs> Bir anda <laughs> diye bir hızla.
<laughs>
Hayat Dublin'de zor.
Neden?
Kolay değil yani. Hava şartları, yaşam şartları. Yani kolay değil yani. Hiçbir yerde kolay olmadığı gibi. Ya güzel ama bilmiyorum, hava şartları falan biraz şey yapıyor beni.
Yani biraz yaz ve büyük şehir insanları olduğumuz için Dublin'de küçük şehir, yani büyük şehir gibi geliyor ama bize küçük kalıyor.
İstanbul'dan sonra.
İstanbul'dan sonra bana küçük kalıyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yani ekonomi falan olarak güzel ama hava ve küçük şehir olarak hoşuma gitmiyor tabii ki.
Hava
Ama diğer kısımlar ekonomi işte ne bileyim özgürlük falan okeyim orada.
orada mesela ekonominin nesi iyi? Mesela biraz onu açar mısın? Bize biraz Dublin ekonomisinden bahseder misin Dilek?
Yani ekonomi olarak yüksek bir ekonomisi var. Çünkü mesela Google, Amazon gibi büyük şirketlerin orada hep fabrikaları ve yerleri var. O konuda gayet iyiler.
Biraz yüksek sesle.
Geliyor mu bilmiyorum.
Mikrofonumuz yok. Heh.
Yani hani Google olsun, Amazon olsun bunların yerleri var orada, fabrikaları var. Bu fabrikalar orada açıldıktan sonra oranın ekonomisini çok daha büyütmüşler. Ve gerçekten çok büyük bir istihdam sağlıyor onlar oraya. Onun dışında yani ekonomi olarak zaten yani Almanya ve işte İngiltere falan onlarla yarışabilecek kapasitedeler. Tabii onlar kadar Almanya kadar olamaz da ama yine onlarla da yarışabilecek bir kapasiteleri var. Güzel yani ekonomik şartları olarak.
Türklere bakış açısı nasıl yerli Dublinlilerin?
Ya İrlandalılar şey ırkçı değiller. Yani diğer mesela İngilizlere bakılarak ya da Almanlara bakılarak falan onlar biraz daha ırkçılar ama İrlandalılar gerçekten insanları iyi kalpli gibi hissediyorum. Yani bana hep iyiler denk geldi ama bazı arkadaşlarım mesela bazı arkadaşlarım da çok kötü insanlarla karşılaştı ama ben hep İrlandalıların iyi insanlarıyla karşılaştım.
Senin kalbinin iyiliğinden. <laughs>
Gerçekten hep böyle mesela ev sahiplerim olsun, işte ne bileyim tanıdığım İrlandalılar olsun, mesela menajerlerim işte iş yerindeki işte menajer genellikle İrlandalı menajerler hep bana çok iyi davranıyordu. Polish işte ya da herhangi bir işte Hindistan, işte Polonya gibi diğer menajerler o şeylerden, ülkelerden onlar çok sert ve kaba davranıyorlar. Mesela İrlandalılar çok daha iyiydi bana göre.
Hmm.
Ama tabii bu kişiye göre değişiyor.
Peki Dilekçiğim, ülke ülke değil, dünyada başka hangi ülkelere gittin?
Kapsayamam.
Sürekli seyahat ediyorsun. Allah'ım çok güzel. İnşallah daha çok yerlere git.
İnşallah aşkım senle de gidelim.
Beraber de gezeriz. Nerelere gittin? En çok hangi ülkeyi beğendin?
Hangi ülkeyi beğendim? Ya şimdi Avrupa'da 20 tane ülke gördüm Avrupa'da. Onun dışında şimdi Tayland falan gitmek istiyorum. Sen de istiyorsun zaten Tayland'ı.
Evet, beraber gideriz.
Tayland'ı falan çok istiyorum. Fas'ı çok beğendim. Sen de istiyorsun Fas'ı.
Ya, Fas'a gitmeyi çok istiyorum seninle.
Fas gerçekten çok etkiledi beni. Çünkü Avrupa'da her yer artık bir süre sonra insanı şey yapıyor, aynı gibi.
Aynen.
Hani tamam anladık anladık hani sizin tarzınız bu tamam okey falan oluyorsun ama şeyde artık böyle farklı bir mesela Afrika kıtasında şey Fas ve oradaki o kıtanın kendine ait şeyleri, Fas'ın zaten kendine ait kültürü onlar beni çok etkiledi. Zaten çöle gitmiştim. Gayet çok yani çok beğendim Fas'ı. Yemekleri iyiydi. Tabii Türkiye gibi hiçbiri olamaz. Yemek kültürü güzeldi. Bilmem kuskus falan var.
<laughs>
Ha, çayları çok güzel.
He.
Mükemmel bir çay şeyleri var.
Peki <clears throat> ülkeni özledin mi? İstanbul'u özledin mi?
Ay, İstanbul'u özlüyorum.
Kaç yıldır yurt dışında yaşıyorsun?
İstanbul'u 1,5, 2 yıl oldu.
Değil mi? 2 yıl oldu.
Tam 2 yıl oldu.
Özlüyorsun. En çok neyini özlüyorsun ülkede?
Yani
En çok Türkiye'de, İstanbul'da neyi en çok özlüyorsun? Yemek.
yemek, yemek, yemek. Üç cevaplı yemek, yemek, yemek.
<laughs>
Yemek, arkadaşlar, aile.
Değil mi?
Yemek, yemek.
Samimiyet falan.
<laughs> Tamam.
Hani hep anlatıyorlar ya işte bizim esnafımız olsa ya hal hatır sorar.
Ha şey var ya, neydi?
Orada yok ya.
Neydi şey var ya, ülkemin neydi koyun sesini mi? Ne öyle bir saçma bir şey vardı ya.
<laughs> Ne bileyim koyun sesi bile.
Nihat Doğan diyordu ya, ülkemin koyununun bile başka bakıyorum diye bir şey saçma sapan bir şey vardı hani.
He. <laughs> Koyunu bile başka mı bakıyor? Öyle bir şeydi.
O modda değilim ama şey var yani hani. Ya bilmiyorum, yemek kültürü çok etkiliyor. Yemek yok çünkü orada yani hani.
Evet.
Hep de kendin yap yap yap.
Sadece yemek mi?
Ya yemek çok etkiliyor ya insan hayatını. Bilmiyorum, yemek çok üzüyor beni yemeğim.
Bugün gördüm. O kadar çok şey yedi ki daha da yiyecek. <laughs> Yolda ne görse bunu da yiyelim, bunu da yiyelim.
Daha da yiyeceğim yani. Biraz önce şu bir şey var.
Ye.
Neydi o ses ne?
Çiğ köfte.
Gurme mi?
O ses gurme.
O ses gurme var.
Çiğ köfte değil mi ora?
Çiğ köfteci. Orayı internette hep görüyordum dedim buraya da gideceğiz. Ama şey neydi büryan? Büryanı yemişiz, şuradanı yemişiz ve ardından şey yemek.
Büryan kebabı. Mumbar da yedik.
Mumbarda yedik, ardından şey yemeye gidiyoruz yani çiğ köfte yiyelim. Yani mide.
Ve eve gidip Dilek'in en çok sevdiği Kahramanmaraş'a ait tarhana çorbası yapacağım.
Evet, ben özellikle istedim.
Bayılıyor. Aynen.
Aslında şey istiyordum da içli köfte.
<laughs> İçli köfte ama onu annem yapıyor.
Allah! Müthiş bir yemekti o.
Adana, Kahramanmaraş içli köftesi. Bir de kızartma değil haşlama oluyor.
İnşallah bu yazın da Adana, Maraş, Gaziantep, Hatay oralara bir tur istiyorum yani hani.
Gezeceğiz. Bize gelecek. Bana gelecek.
Gerçekten o mükemmel olur ya.
Evet evet inşallah.
Ay çok iyi olur ya. Şu an bir düşündüm de böyle.
<laughs> Olacak zaten.
O yemekleri bir an bir düşündüm. Aman Allah'ım yani.
Beraber gezeceğiz.
Üf.
Bol bol yemek yiyeceğiz. Bol bol kilo alacağız. Dilekçiğim, canım arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim aşkım.
Biz gezmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, gezeceğiz.
Dur. Biz gezmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Son olarak bir şeyler söylemek ister misin benim YouTube kanalıma?
Teşekkür ediyorum. Takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere o zaman.
<laughs> Tam şey bu. Görüşürüz. Bay bay.